Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Çalışan ve mesaisini tamamlayan arkadaşlarımıza da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Arkadaşlar, İşçi Platformu'ndasınız. İşçinin haber kanalı diye başlığımız o şekilde. Sizlere bugüne kadar yapmış olduğumuz gibi bundan sonra da doğru, düzgün ve hiçbir sendika kayırmadan, hiçbir konfederasyona eğilimimiz olmadan sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Sizlerden de ricamız kanalımıza abone olup bizlere bu süreçte destek vermeniz olacaktır. Hiçbir sendikaya ağırlık vermiyoruz arkadaşlar. Gerçek bilgi neyse, sizleri ilgilendiren konu neyse o konuyla alakalı bilgimiz dahilinde aklımızın erdiği kadar, dilimizin de döndüğü kadar sizlere bilgi aktarmaya devam ediyoruz. Sizler de bu sürece destek veriyorsunuz. Şimdiden destek vermiş olduğunuz için, kanala da abone olmuş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. İşçinin kafasında büyük iki tane soru işareti var şu anda. Hatta bir tanesi soru işareti, diğeri ise bazı sendikaların birbirlerine karşı rekabet ortamı yaratabilmek için işçiyi farklı ortamlara sürüklüyorlar. O konuyla alakalı bir içerik gerçekleştirmeye çalışacağız. Videoyu da sonuna kadar izlemeniz sizler açısından önem arz etmektedir. Buyurun, işçinin kafasındaki soru işaretleri neymiş, ona hep birlikte bir bakalım. Buradaki görselimiz arkadaşlar, işçinin kafasındaki soru işaretlerinden bir tanesi de bu konuyla alakalıydı. İşçiler biliyorsunuz ki kamu çerçeve protokolünün imzalanmasından sonra toplu sözleşmeler bir türlü imzalanamıyor diye sendikalarına serzenişte bulunup hatta sinir seviyelerinde bir yükselme gözlenmektedir. Farklı sendika gruplarının veya onların temsilcilerinin, hatta şube başkanlarının da bu sürece destek verdiği görülmektedir. Arkadaşlarım, biz sizlere şu şekilde bir aktarma yapmak istiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle sendikanız, yani yetkili olan sendikanız toplu sözleşmenizi imzalamadan herhangi bir sinire veya galyana gelip toplu sözleşmeniz imzalanmadan önce üyelikten istifa etmemeniz, bu sizler için önem arz etmektedir. Toplu sözleşme imzalanmadan önce yetkili olan sendikanızdan istifa ederseniz geriye dönük haklarınıza sıkıntı olacaktır. Eğer dayanışma dilekçesi vermediyseniz. Dayanışma dilekçesi daha öncesinde vermişseniz hak mahrumiyeti yaşamazsınız. Ama bu konularla alakalı hiçbir dilekçe verdiğinizi hatırlamıyorsanız, gidip de herhangi bir yere başvuruda bulunmamışsanız daha öncesinde, lütfen sendika üyeliğinizi devam ettirin. Bu hangi sendika olursa olsun bizim için işçinin hak kaybı yaşamaması önem arz etmektedir. Bu uyarıyı buradan yapmak istiyorum. Çok fazla bu konuyla alakalı soru geliyordu. Ben de buradan bir sözel olarak sizlere aktarmak istedim. Yine tekrarlıyorum. Eğer geçmişte bir dayanışma dilekçesi vermemişseniz yetkili sendikanızdaki üyeliğinize devam ettirin. Toplu sözleşme imzalandıktan sonra istediğinizi yapabilirsiniz dayanışma dilekçesiyle. İster farklı bir sendikaya geçebilirsiniz, istiyorsanız hiçbir sendikaya geçmezsiniz. Kimsenin zorlamasıyla bu da olmaz. Bu sizin anayasal hakkınız. Herkes istediği sendikayı tercih edebilir veya etmeyebilir. Tabii ki bu süreçte aidat kesiliyor mu diye soranlar var. Aidatınız kesilmeye, dayanışma dilekçesi verseniz de kesilmeye devam eder. Sadece askıda kalırsınız. Yani hiçbir sendikaya üye olmadığınız için söylüyorum bunu. Veya yetkisiz olan sendikaya üye olursanız yine aidatınız kesilir ve yetkili olan sendikaya bu aidat gider. Sizin üyesi olduğunuz yetkisiz olan sendikaya bu aidat geçmez. Buradan da haberiniz olsun diye bu uyarıyı yapmak istedim. Diğer bir konumuza geçelim arkadaşlar. Buradaki görselimizde ise arkadaşlar WhatsApp üstünde, Messenger üstünde, hatta Instagram ve Twitter'dan, Facebook gruplarımızdan oldukça fazla soru geliyor. Hatta yolda bizi şahsen tanıyanlar da durdurup soruyorlar ki abi işte bayram öncesidir, zamlı maaşımızı bu aya yetiştirebilecekler mi? Bu konuyla alakalı çok fazla soru aldığımız için bu konuya da bir değinmek istedim. Çünkü işçi gerçekten statüsünü bilmiyor, bilinçsiz bir, çok özür dileyerek söylüyorum. Herkesi söylemiyorum tabii, tenzih ediyorum bilenleri. Bilmeyenler için bilinçsiz bir işçi topluluğu var. Buradan bu bilgilendirmeleri yapmak önem arz ettiğini düşündüğümüz için bu konulara da sürekli değiniyoruz. Aynı şeyleri söylemekten gerçekten biz de yorulduk ama arkadaşlarımız madem maalesef araştırma yapıp bu bilgileri öğrenmeyi tercih etmiyorlar. Sadece birilerinin söylemlerine kapılıp bu ayı alacakmışız veya işte kamu çerçeve protokolü imzalandı, toplu sözleşmede ne, bunu nereden çıkarttığınız gibi sorular var. Arkadaşlar kamu çerçeve protokolü imzalandı. Şimdi zamlı maaşlarınızın alınabilmesi için kurumunuzdaki yetkili sendikanın veya üniversitenizdeki, hastanenizdeki, bakanlığınızdaki yetkili sendikanızın toplu sözleşmesi imzalanması gerekiyor. Toplu sözleşme imzalanmadığı sürece üstüne basarak söylüyorum ki maalesef zamlı ücretlerinizi, zamlı maaşlarınızı alamazsınız. Bu aya yetişir mi? Sayın Ergün Atalay'ın bir söylemi vardı işte, işçinin %70, %75'i bu ay zamlı maaşlarını alacaklar diye bir söylentisi vardı ama maalesef ki hala geldik ayın 30'undayız. Şu dakika itibariyle herhangi bir toplu sözleşmesi imzalanmadı. Dolayısıyla sizden de ricamız bu soruları sormak yerine araştırıp veya işte bizim gibi paylaşım yapanlar var. Bunları takip ederek bu sorulara cevap olarak ulaşabilirsiniz. Yani yine net söylüyorum, bu ay zamlı maaşı alacak mısın sorusunun cevabı toplu sözleşme ne zaman imzalanırsa ondan sonra zamlı maaş almaya başlayacaksınız. Şu anda herhangi bir zamlı maaş alma olayınız söz konusu değil. Kurban Bayramı öncesi biliyorum ki çok beklentisi olanlar var. Ona göre kurban kesecekler. Çoluğuna çocuğuna bir şeyler yapacaklar veya tatile gidecekler. Köyüne, işte memleketine gidecek olanlar var ve bu da masraf gerektiriyor. Dolayısıyla herkes onun beklentisi içerisinde. Ama biz de ümit ediyoruz ki inşallah yetkili sendikalar ve TÜİS yetkilileri Çalışma Bakanlığımızın da veya işte bakanlarımızın da araya girmesiyle, kendi kurum bakanlarımızın da araya girmesiyle bu toplu sözleşme sürecini bir şekilde hızlandırırlar. Bayram öncesinde de yetişmesine vesile olup işçinin hayır duasını alırlar. Bugünkü bilgilendirmem sizlere bu şekilde. Yine kafanıza soru işareti takılıyorsa video altına yorum yaparsanız bunlara da zaten görüyorsunuzdur. Soru soranlar cevabını muhakkak alıyorlar. Ama bir saat içinde ama 2 saat içinde gördükçe cevap vermeye çalışıyor.
Yapmış olduğunuz yorumlara cevap veremiyorsam da bakıyorum ki önem arz eden konulara da zaten video gerçekleştirip görsel hazırlayıp veya miktarlarla alakalı bir şeyse onlara da dediğim gibi resim hazırlayıp görsel hazırlayıp sizlerin sorularına cevap vermeye çalışıyorum. Siz de beni dinliyorsunuz, kanala destek veriyorsunuz. Beni dinlediğiniz için, kanala destek verdiğiniz için lütfen abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu sayı çoğunlukları önemli ki videolar paylaşılabilsin. Diğer bilgisi olmayan arkadaşlar da bu bilgilerden haberdar olabilsin. Bunu yaptığınız için de hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler sunuyorum. Hoşça kalın. Kolay gelsin.